Komisyonlarına havale edilmesini teklif ediyorum.
Sayın Başkan.
İmar ve hukuk diye konuşmuştuk ama.
İmar ve evet hukuk. Özür. Hukuk Sayın Başkan.
İmar ve hukuk uygundur Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin birinci maddesinin ilgisi itibariyle İmar ve Hukuk Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 2.
2 nolu maddenin hukuk komisyonuna havalesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin ikinci maddesinin ilgisi itibariyle Hukuk Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 3.
Sayın Başkan, 3 nolu gündem maddemizin de ilgisi itibariyle hukuk ve bütçe komisyonlarına havalesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin 3. maddesinin ilgisi itibariyle Hukuk ve Bütçe Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 4.
Sayın Başkan, 4 nolu maddenin de bütçe komisyonuna havale edilmesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin 4. maddesinin ilgisi itibariyle Bütçe Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 5.
Sayın Başkan, 5 nolu gündem maddemizin de İmar Komisyonu'na havale edilmesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin 5. maddesinin ilgisi itibariyle İmar Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 6.
Sayın Başkan, madde 6, 7 ve 8'i ilgileri itibariyle imar ve kültür varlıklarına havale edilmesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin 6. 7. ve 8. maddelerinin ilgileri itibariyle İmar ve Kültür Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 9.
Sayın Başkan, 9 nolu maddemizin de imar, bütçe ve kültür varlıklarını koruma komisyonlarına havale edilmesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin 9. maddesinin ilgisi itibariyle İmar, Bütçe ve Kültür Varlıklarını Koruma Komisyonlarının havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 10.
Sayın Başkan, 10 ve 11 nolu maddelerimizin İmar Komisyonu'na havale edilmesini teklif ediyoruz.
Değerli arkadaşlar, gündemimizin 10. ve 11. maddelerinin ilgileri itibariyle İmar Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, özür dilerim, özür dilerim. Uygundur. Tekrar ediyorum. Muhalefette uygundur dedi. Gündemimizin 10. ve 11. maddesinin ilgisi itibariyle İmar ve Kültür Komisyonlarının havalesini oylarınıza sunuyorum. Düzeltiyorum, doğru. Sadece İmar Komisyonu havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 12.
Sevgili Başkan, 12 nolu gündem maddemizin de İmar ve Kültür Varlıklarını Koruma Komisyonlarına havale edilmesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Değerli arkadaşlar, konuşan arkadaşlar, değerli arkadaşlar, gündemimizin 10. 13.
12.
12. maddesinin ilgisi itibariyle İmar ve Kültür Varlıklarını Koruma Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 13.
Sayın Başkan, 13 nolu gündem maddemizin de İmar Komisyonu'nun havalesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin 13. maddesinin ilgisi itibariyle İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 14.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, 14 ile 20 nolu gündem maddemiz de dahil aradaki bütün maddelerimizi İmar ve Kültür Varlıkları Komisyonlarına ortaklaşa havale edilmesini teklif ediyorum.
14 ve 20.
Evet.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin 14. 15. 16. 17. 18. 19. ve 20. Maddelerin ilgileri itibariyle İmar ve Kültür Varlıklarını Koruma Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 21.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, 21 nolu gündem maddemizin ilgileri itibariyle hukuk, eğitim, kültür, turizm ve esnaf komisyonlarına havale edilmesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan, Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin 21.
Uygundur Sayın Başkan.
maddesinin ilgisi itibariyle hukuk, eğitim, kültür, turizm ve esnaf komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 22.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, 22 nolu gündem maddemizin ilgisi itibariyle imar, kültür varlıklarını koruma ve esnaf komisyonlarımıza havale edilmesini teklif ediyorum.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin 22. maddesinin ilgisi itibariyle İmar, Kültür Varlıklarını Koruma ve Esnaf Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 23.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, 23 nolu gündem maddemiz ilgisi itibariyle imar ve kültür varlıklarını koruma komisyonlarına havale edilmesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin 23. maddesinin ilgisi itibariyle İmar ve Kültür Varlıklarını Koruma Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 24.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, 24 nolu gündem maddemiz ilgisi itibariyle hukuk, bütçe, sağlık ve çevre ile engelliler komisyonuna havale edilmesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin 24. maddesinin ilgisi itibariyle hukuk, bütçe, sağlık, çevre ve engelliler komisyonlarının havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 25.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, 25 nolu gündem maddemiz ilgisi itibariyle dış ilişkiler, hukuk, bütçe ve turizm komisyonlarına havale edilmesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin 25. maddesinin ilgisi itibariyle Dış İlişkiler, Hukuk, Bütçe ve Turizm Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 26.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, 26. maddemizin de ilgileri itibariyle İmar, Hukuk ve Bütçe komisyonlarına havale edilmesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Uygundur Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin 26. maddesinin ilgisi itibariyle İmar, Hukuk ve Bütçe Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi. Madde 27.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, 27. maddemizin de ilgileri itibariyle hukuk, bütçe, imar ve kültür varlıklarını koruma komisyonlarına havale edilmesini teklif ediyoruz.
Sayın Başkan.
Hukuk ve bütçe olarak onlar tamam, uygundur Sayın Başkan.
Saygıdeğer meclis üyeleri, gündemimizin 27. maddesinin ilgisi itibariyle İmar, Hukuk, Bütçe ve Kültür Varlıklarını Koruma Komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi.
Başkan, bunu genişlet.
Değerli arkadaşlar, gündemimizde görüşülecek başka madde kalmadığından
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, bir duyuru var da vefat var, onu söyleyeceğiz. Müsaadenizle. Geçen dönem meclis üyemiz Sayın Zeki Demir'in babası vefat etmiştir. Tanıyanlar.